Bazı dilekler kabul olurken bazıları neden olmaz? Bir dileğin gerçekleşmesi aslında nedir? Siz bir dilek tuttuğunuz zaman istenilen şey e, kainatın yapı bozumunu yapması ve sonra kendini sizin dileğinizi gerçekleştirecek şekilde yeniden inşa etmesidir. Eksiltme ve çoğaltma işlemi. İçeride, dışarıda sistemi. Soru şu. Bunu sizin için neden yapsın? Mesela X kişisi önemli bir ünvana atanmak istiyor. Ama o girdiğinde bir başka kişi yükselmeyecek anlamına gelir. Ya da X kişisiyle iki farklı kişi birden birlikte olmak istiyor. Birinin dileği gerçekleştiğinde diğerininki gerçekleşmemiş olur. Neden sizinki olsun? Mesela sizin her gün ziyafet çekmeniz birilerinin kuru ekmeğe talim etmesini gerektirir. Hangi nedene göre dilek gerçekleştirilir? Cevabı fark edilebilirlik durumudur. Dileğiniz gerçekleşirse fark edeceğini sistem bilmelidir. Fark nedir? Fark yaratmak nedir? Ya da daha dolaysız hale getireyim. Ne yaptığınızda şükretmiş olursunuz. Gözleriniz için nasıl şükredersiniz? Güzel bakmayı gözlerinize, gözlerine öğretebilenler şükredenlerdir. Eller için şükretmek o ellerle çalışmaktır. Parasını faize yatıranlar ve bu şekilde evde yan gelerek yatanlar şükretmeyenlerdir. Değerli bir bilgi ile karşılaşıp onu işe yarar hale getirmemek şükretmemektir. Peki ya siz? Hangi dileğiniz gerçekleştiğinde nasıl bir şükür içinde olurdunuz?